Karadeniz EREĞLİ'de 1 Ağustos tarihinden itibaren halk otobüslerinde 65 yaş üstü ve engelli vatandaşlardan ücret alınmaya başlanacak. Çilek Halk Otobüsleri Kooperatif Başkanı Baki Karaarslan konu hakkında yaptığı yazılı açıklamada şu görüşlere yer verdi. Yaklaşık 10 yıl önce uygulamaya başlanan 65 yaş üstü ve engelli vatandaşlarımıza şehir içi toplu taşıma araçlarında ücretsiz seyahat etme uygulaması son yıllarda uygulanması mümkün olmayan bir hale gelmiştir. Karadeniz Ereğli ilçemizin merkez nüfusu 120 bin iken köylerle birlikte toplam nüfusumuz 176 bin civarındadır. Karadeniz Ereğli SS 92 nolu Çilek Halk Otobüsleri Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifine üye şehir içi yolcu taşımacılığını yapan otobüslerimizin aylık taşıdığı ücretsiz yolcu sayısı ise 156 bin adettir. Son yıllarda akaryakıt, araç bakımı, yedek parça, lastik, sigorta, kasko ve benzeri giderlerdeki fahiş artışlar bizleri bu yükü kaldıramayacak duruma getirmiştir. Araç sahiplerimiz vergi dairesine, Sosyal Güvenlik Kurumu ve belediyeye borçlarını ödeyememekte, hesaplarına haciz konulmaktadır. Bazı araç sahiplerimiz araçlarının bakımlarını yaptıramayacak duruma gelmiştir. Ücretsiz olarak taşıdığımız yolcu sayısı bizlere aylık ortalama araç başına 30.000 TL gibi bir yük getirmektedir. Ücretsiz yolcu taşımacılığı karşısında devletimizin bize sağladığı destek ise araç başı 2700 TL'dir. Araç sahiplerimiz 10 yıldır her türlü fedakarlığı göstermesine rağmen gerekli desteği bulamadığı gibi artan maliyetler karşısında her geçen ay zararımızın boyutu büyümekte ve şehir içi yolcu taşımacılığı sürdürülemez bir hale gelmiştir. Alaplı Ereğli, Ormanlı Ereğli, Kandilli Ereğli arasında yolcu taşımacılığı yapan otobüs ve minibüsler 65 yaş üstü ve engelli vatandaşlarımızdan ücret alırken onların getirdiği yolcuya da bizler ücretsiz taşımak durumunda kalıyoruz. Yaşadığımız ekonomik şartlar nedeniyle SS 92 nolu Çilek Halk Otobüsleri Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifinin tüm üyelerinin aldığı karar doğrultusunda 1 Ağustos 2024 tarihi itibariyle şehit aileleri ve gazilerimiz haricinde 65 yaş üstü ve engelli vatandaşlarımızın ücretsiz taşınması uygulamasına son vermek zorunda kalıyoruz. Tüm halkımızın bizi anlayışlı karşılayacağına inanıyor, Karadeniz EREĞLİ'de şehir içi yolcu taşımacılığını en iyi şekilde yapmaya devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.